Allah'ım, beni bana bırakma. İçimde susturamadığım ne varsa hayra çevir. Kalbimdeki kırıklıkları şefkatinle sar. Neyi eksik bıraktıysam sen tamamla. Bilmeden kırdığım gönülleri onar. Bilerek yapılan kötülüklerden de muhafaza eyle. Sevdiklerimi koru, sevmediklerimi affedebilmeyi öğret. Geçmişin yükünden kurtar, geleceğin endişesinden uzak eyle. Bugünümü huzurla doldur. Ne olur bana hakkımda en hayırlı olanı ver ve razı olmadığın hiçbir şeyi nasip etme. Dualarımı zamana değil, senin rahmetine emanet ediyorum. Kalbim sen bil diye sessiz, sen duy diye içten, sen var diye umut dolu. Amin.